Merhaba Kent yirmi Haber seyircileri. Bugün Denizli birinci Amatör Ligi başlıyor. Ee, bugün çok güzel bir gün. Röportajlarımız olacak. Merhaba Kent yirmi Haber seyircileri. Denizli birinci Amatör Ligi e, bugün açılışla başlıyor. Merhum Sezai Sakin Başkanımızın adının verildiği birinci Amatör Ligi. Ee, bu arada Başkanımız Sayın Ayşe Sarıkaya da burada. Ee, evet başkanım, bugünkü açılışla ilgili duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Evet, bugün hem e, sevinçliyiz, sezonumuz başlıyor, hem üzüntülüyüz. E, yıllardır beri uzun süre amatöre hizmet etmiş değerli spor insanı, iş insanı Sezai Bey'i kaybetmekle birlikte ve onun adını verdiğimiz için de onur duyuyoruz, yaşatmak istiyoruz. Tabii ki e, değerlerimiz çok fazla ve spora hizmet eden, e, bundan sonraki süreçlerde de spora hizmet eden hem yaşarken vermek istiyoruz hem de onları unutulmaması adına bunları yaşatmak istiyoruz. Bu anlamda e, bugün özellikle tüm spor severlere sezonumuzun hayırlı olmasını diliyoruz. Sezai Bey'i de merhumunu da Allah'tan rahmet diliyoruz. Ruhu şad olsun. Tüm takımlarımıza başarılar diliyoruz. Hakikaten bugün burada hem buruk içerisindeyiz hem de sevinç içerisindeyiz. Ee, sezonumuzda tüm takımlarımıza başarılar diliyoruz.
Çok sağ olun başkanım.
Sağlıklı, sıhhatli, <clears throat> özellikle spor dolu, fair play çerçevesinde dostluğun kazandığı sakatlıksız bir sezon olmasını dilerim.
Çok sağ olun başkanım.
Rica ederim.
Ağzınıza sağlık. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ee, yanımızda Ahmet İvanoğlu var başkanımız. Evet başkanım, bugün e, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonu birinci Amatör Ligi açılış sezonundayız. E, duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Evet, e, öncelikle rahmetli olan kulüp başkanımız, değerli kardeşimiz Sezai Sakin Bey'e Allah inşallah mekanı cennet eylesin. E, amatör futbolun tozunu yutmuş, çamurlu sahalarında emek sarf etmiş çok kıymetli bir kardeşimizdi. Onun e, adının lige verilmiş olması lige ayrı bir anlam kazandırıyor. E, bu nedenle Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanımız hanımefendi Ayşe Sarıkaya'ya çok teşekkür ediyoruz. Yönetim kuruluna teşekkür ediyoruz. Tabii ki futbol her yerde futbol, ayrı bir heyecan, ayrı bir renk, kazanma duygusunun öne çıktığı bir e, yarışma ortamına başlanıyor. İnşallah yarışmaya katılan, lige katılan tüm kulüplerimize de centilmence fair play çerçevesinde ligimizin güzel, heyecanlı ama hak edenin e, en üst sırada alacağı bir mücadele e, olmasını, sezonumuzun da bu vesileyle hayırlı, hayırlı olmasını diliyorum. E, Sayın e, Ayşe Sarıkaya kardeşimizdir. E, davetlerinden dolayı da çok teşekkür ediyorum. Ümit ederiz futbolun heyecanını hep birlikte önümüzdeki sezon içerisinde yaşayacağız. Çok teşekkürler.
Biz de teşekkür ederiz Kent yirmi Haber olarak başkanım, sağ olun.
Sağ olun.